İsim neydi?
Tamam. Zülal.
Gereksiz yeteneğine ani öfke patlamaları deyince ben niyeyse erkek gibi düşünmüştüm. En son ne için çok sinirlendin?
Mesela motorcular bunu genelde çok fazla yapıyor. Sağdan sollamaya çalışıyorlar. Kardeşim yani bilmiyorsan kullanmayacaksın.
Ay.
Sağdan sollanmaz. Ben çok fazla gerçekten hakkımı aramayı seviyorum.
Çok güzel.
Maalesef Türkiye'de de böyle olmazsan olmuyor. Yani ses çıkarman gerekiyor.
Aynen.
Tabii.
Ve bunun için de gerektiği, evet bence alkış alınmalı gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü insanlar sesini çıkarmaktan korkuyor.
Tamam da alkışı da bulamadım.
Yok hani alkış...
<laughs> Alkışlasana lan diye kızacak şimdi o bak şimdi.
Çünkü bizler sesimizi çıkarmadığımız için bizim daha fazla üstümüze biniyorlar.
Siz kimsiniz şu an?
Hayır, halkız biz.
Zülal, özür dilerim ben...
Onlar ezilen kadınlar, tamam mı şerefsiz?
<laughs> Ya fazla saçma yapma şöyle şeyler.
Yeter artık sizin bu seksist ağızlarınızdan bıktık. Değil mi Zülal?
Sen az önce kesin erkektir dedin.
<laughs>
Ona ne olacak? Allah Allah.
Zülal dese evet erkeğim.
<laughs> Sonrası ya trans hakları falan.
<laughs> Zülal keşke.
Zamanında bir travestiyle de sağlam bir kavga ettik. Taksim metrosunun güvenliğine kadar gittik yani.
Sizi trans mı sandılar?
Hayır. <laughs>
Niye sansın ki? Yani sansan olacak yani.
Ya sansa ne olur ya?
Ya sen de bana yüklenme şurada ya, bir şey demedik ya. Konuyu anlamaya çalışıyorum. Sen
Ya hepimiz trans değil miyiz zaten?
Metrodayız. Karşılıklı oturuyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Arkadaşım trans olan bireye bakıp bakıp gülüyor. Böyle benim üstüme bir yürümeye çalıştı yani. Hani ben de anlamadım. Hani sen gülüyorsun, niye gülüyorsun, ne var gibi. Ben
niye sana kızdı?
Gülen kişiye neden kızmadı da sana kızdı diyor.
yani okları bana çevirdi. İşte bilmiyorum.
Bu seksist pezevenk.
Zaten
<laughs> Pardon.
orasını anlamadığım için zaten. Ama metronun güvenliğine kadar gittik.
Abi.
Versene eşine, eşine versene. İsim ne?
Alpay.
Alpay. Ya, yanlış bir intibada mıyız şu an? Eşini en iyi sen tanırsın. <laughs> Ya ben biliyorum.
Çok.
Allah trans haklı ha.
<laughs>
<laughs>
Vay be.
Ne gülüyor kız, ne gülüyor? <laughs>